İsrail askerleri tarafından esir alınıp sokaklarda yürütülen bu insanlar nereye götürülüyor? Batı Şeria'nın kuzeyindeki Tulkarem'den gelen bu görüntüler İsrail'in dünyaya bizzat servis ettiği bir güç gösterisi aslında. Her şey geçtiğimiz hafta İsrail'in bir eylemi bahane ederek bölgeye geniş çaplı bir saldırı gerçekleştirmesiyle başladı. Şehrin her bir noktasına saldırılar düzenleyip evleri yağmalayan işgalci ordu bölgeyi tam bir savaş alanına çevirdi. Aralarında çocukların, kadınların ve yaşlıların da olduğu binden fazla Filistinli kimlik kontrolü bile yapılmadan rastgele gözaltına alındı, sokaklarda yürütüldü ve işkencelere maruz bırakıldı. Üstelik aynı anda Ramallah, Nablus ve Hebron gibi kentlerde de çok büyük bir kıyım yaşandı. Üstelik bu ilk defa olmuyor. İşgalci ordu daha önce de Demir Duvar Operasyonu adı altında haftalar süren saldırılar düzenlemiş, buldozerlerle yüzlerce evi yok ederek kırk binden fazla insanı yerinden etmişti. İsrail'in bunları yapmasının bir amacı var elbette. Artık işgali Filistin'in her bölgesinde tam manasıyla kalıcı hale getirmeye çalışan İsrail, kendi kamuoyuna ordunun Batı Şeria'da büyük operasyonlar yürüttüğü mesajını vererek yükselen itiraz seslerini susturmak istiyor. Bir yandan da halkın üzerinde yenilgi duygusu oluşturarak direnişin bedelini bütün halka ödetmeyi amaçlıyor. Fakat unuttukları bir gerçek var. Filistin halkı intifadalardan bugüne işgale, yıkıma ve acıya rağmen direnişten hiç vazgeçmedi ve hala dünyanın en güçlü, en onurlu direnişini sürdürüyor.